Merhabalar sayın katılımcılarımız, size tekrardan hoş geldiniz.
Merhaba.
Kısa bir şekilde kendinizi tanıtır mısınız?
Teşekkürler. İsmim Emre. Hilti firmasında Akkuyu Nükleer Güç Santrali Projesi'nden sorumlu proje müdürü olarak çalışıyorum. Ee, bir ODTÜ İnşaat mezunu olarak burada bugün bulunmaktan çok mutluyum. Ellerinize sağlık. Her yıl olduğu gibi gerçekten harika bir iş çıkarmışsınız.
Teşekkür ederiz. Size birkaç sorumuzla başlamak istiyorum.
Tabii.
İlk olarak yurt dışı menşeli bir şirket olarak çalışma koşullarınızdaki ana farklar nelerdir ve bu farklar şirketinizi nasıl etkiliyor?
Ee, pazarda farklılaştığımız noktalardan bir tanesi aslında bizim direkt satış gücümüz. Ee, sahada direkt müşterilerimizin ilgili segmentine göre ilgili alanda profesyonel arkadaşlarla hizmet vermekteyiz. Ee, amacımız inşaatı daha iyi hale getirmek. Bu inşaatı daha iyi hale getirmek olan bu güçlü kavramı e, aslında güçlü takımımızla destekliyoruz. E, müşterimizin en iyi çözüm ortağı olma yolunda birçok çözüme sahibiz ve bunları müşterimize sahada sunuyoruz.
Güzel. Ee, ikinci olarak bilindiği üzere Hilti Türkiye'de üst üste üçüncü kez Türkiye'nin en mutlu iş yeri seçildi. Bu başarıyı neye borçlusunuz? Hilti'yi diğer firmalardan ayıran ve öne çıkaran özellik nedir?
Aslında insan odaklılık diyebilirim. Hilti yüz yirmiden fazla ülkede globalde faaliyet gösteren Liechtenstein kökenli bir firma. Biz e, stratejimiz de gereği, stratejimizin de içerdiği nokta gereğinde e, dünyanın her yerinde herkes için en iyi işveren olma yolunda ilerliyoruz. Bunu da bahsetmiş olduğunuz gibi en mutlu işveren ödülünü kazanarak taçlandırdık. Bunun yanında da her yıl aldığımız Great Place to Work sertifikasını hem globalde hem de Türkiye'de ayrı ayrı alarak şirketimizi aslında onurlandırdık diyebiliriz.
Hoş. Ee, üçüncü olarak yeni mezunu iş arayan arkadaşlarımıza verebileceğiniz tavsiyeler var mı?
En büyük tavsiyem aslında kendilerini limitlememeleri olur. E, alternatif kariyer yollarına mutlaka baksınlar. E, ODTÜ gibi e, güçlü okullardan mezun olan arkadaşlarımızın gerçekten analitik anlamda güçlü değerlere sahipler. Bu değerleri her alanda çok güzel kullanabilirler. E, özellikle nacizane tavsiyem uluslararası fırsatları değerlendirmeleri yolunda olur. Hilti bunlardan gerçekten güzel, bunların bir güzel örneklerinden bir tanesi. Hepsine başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Tekrardan teşekkürler vaktiniz için.
Ben teşekkür ederim sizlere.
Çok sağ